Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi yine öğretmenlik alan bilgisi tarih dersinde eski çağ tarihindeydik ve ne demiştik? Artık uygarlıklar kısmına geldik. Daha evvelki dersimizde tarih öncesi devirleri arkadaşlar tamamlamıştık. Bakalım ilk çağ uygarlıkları neler? Bunu görelim. Bakın önce yapmamız gereken ilk şey iskeletleri oluşturmak. İskelet ne? Bu iskelet arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarının hangileri olduğu, İlk çağ uygarlıklarında Anadolu uygarlıklarını oluşturanların hangileri olduğu, başkentler ve kurulduğu yerler çok ama çok çok önemli. Bakın canlar, Mezopotamya uygarlığının bulunduğu yer burası. Mezopotamya uygarlığı Sümerler, Akatlar, Babiller, Elamlar ve Asurlar şeklinde. Bakın Orta Doğu, yani daha çok Doğu Akdeniz uygarlığı olarak adlandıracağımız yer şurası. Doğu Akdeniz. Orada ise arkadaşlar İbraniler ve Fenikeliler bulunmakta. Ve Anadolu uygarlıklarına bakıldığı zaman şu bölgede Hitit, Frigya, Urartu, Lidya ve İyonları görmekteyiz. Bunların daha ayrıntılı bulundukları yerleri de izah edeceğiz sizlere. Arkadaşlar Uzak Doğu uygarlıkları kapsamında Hint, Çin, İran uygarlıkları, hala Orta Asya Türk uygarlığını bir nispeten orada değerlendirmek mümkündür. Yine arkadaşlar Ege uygarlıklarına bakıldığı zaman Girit yani Minos, Miken yani Aka, Makedonya, Yunan ve Roma uygarlığı ki bahsettiğimiz yer şurası ve Mısır uygarlığı da burada bulunmaktaydı. Evet canlar, şimdi bakalım bu konuyla ilgili olarak karşıma çıkan bir soru var. Çok düşünceli gördük Cemşit. Bunun adı Cemşit olsun. Cemşit çok düşünceli ve sorumuz şu. Bir grup tarih bölümü öğrencisi Anadolu'da kurulmuş uygarlıklar üzerine bir araştırma yapacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu araştırma grubunun çalışmalarının dışında kalır? Anadolu uygarlıkları dediğine göre Cemşit, say bakalım Anadolu uygarlıklarında hangileri vardı? Hititler, Frigyalılar, İyonlar, Lidyalılar ve Urartular. Hangisi yok? Fenike yok. Fenike nerede? Doğu Akdeniz'dedir. O yüzden doğru cevap burada bol olarak vermekteyiz. Şimdi bakın canlar, Anadolu uygarlıkları içerisinde öne çıkan, böyle vitrin olan ilki Hititler. Hititlerin olduğu yer bakın, bu gördüğümüz Kızılırmak Deltası, Hititler. Şu gördüğümüz Sakarya Nehri bölgesi Frigya'nın olduğu yer.
Öte yandan Gediz ve Menderes bölgesinde Lidya'nın olduğunu görüyoruz. Efes bölgesinde İyonların bulunduğunu, Van bölgesinde ise Urartuların olduğunu görüyoruz. Bakın canlar, Hititlerden önce o Kızılırmak Deltası'nda bulunan topluluklar var ki bu topluluklar Proto Hitit olarak da adlandırılıyor. Ön Hitit. Bunlar içerisinde en bilineni Hattiler. Hattilerin kurucusu Anitta, Anittaş olarak da bilinir. Bakın canlar, Hititlerin tarihini şöyle bir inceleyelim. Çok çok önemli. Bakın bu görmüş olduğunuz karikatür Çorum Alaca Belediyesi'nin yapmış olduğu karikatür yarışmasında dereceye girmiş olan karikatür. Artık define avcılarının orada arama yaparken tarihi eserlere zarar vermesine Hitit kabartmaları tahammül edemiyor ve en son kendisini korumak zorunda kalıyor. Evet, şimdi bakalım canlar Hititler hakkında neler görüyoruz. Peki bu topluluk Hint-Ari bir topluluk. Yani Asya ve Avrupa toplumlarının karışmasıyla oluşan bir topluluk. Proto-Hitit dediğimiz ön Hitit'ti ve Hattiler başa geçiyordu. Hattiler Hitit'ten önce oradaki kurulan ilk devlet olarak da bilinir. Onun dışında Hurri, Lui, Pala, Kaşka gibi topluluklar var. Canlar, bu görmüş olduğumuz yerde Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Alacahöyük kazıları 1935 tarihinde yapılmıştı. Ve bakın Hitit Devleti'nin kurucusu 1. Hattuşili'dir. Başkenti Hattuşaş, diğer adıyla Boğazköy olarak geçiyor. Canlar, Mısır ve Hititler arasında bir savaş var ve bu savaştan sonra yapılan anlaşma ile savaşın adı aynı. Nedir bu savaş ve anlaşma? Kadeş Savaşı, Kadeş Anlaşması. Bakın Kadeş Anlaşması'nın bir örneği arkadaşlar Birleşmiş Milletler'de sergilenmektedir. Bu savaştan sonra dünyanın bilinen ilk yazılı anlaşması yapılır ki anlaşmada imzası olanlara bakıldığı zaman Hitit kralı Labarna 3. Hattuşili ve eşi Puduhepa bulunmak. Mısır adına ise bunu imzalayan kişi 2. Ramses'tir. Devlet imparatorluk karakteri haline Şuppiluliuma zamanında kazanacaktır. Hızlı bir büyüme gerçekleştirecek. Bakın Hititler ile Asurların ticari faaliyetlerinin Kayseri, Kaneş, Kültepe bölgesinde olduğunu görüyoruz. Kültepe hatırlarsanız Tunç devrine aitti ve yazılı belgeler vardı demiştik.
Aynı Hititler ki Asurlardan çivi yazısını, Mısırlardan ise hieroglif yazısını öğrenen topluluklardır. Hititler anal denilen yıllıklar yazmıştı ve metodoloji ve bibliografya dersi anlatmıştık. Demiştik ki tarih yazının ilk adımını Hititler atmıştır. Bakın bunlar Sümerlere ait olan Gılgamış Destanı çevirisini yapmışlardır. Ve Kumarbi Destanı da yine Hititlere aittir. Bunlar başlangıçta federal bir yapıya sahip. Yani özerk devletler toplumuna sahip. Sonra hükümdar başlarına valiler atayarak merkez otoritesini kuvvetlendiriyor. Hititlerdeki krala verilen isim Labarna. Kralın eşine verilen isim ise Tavananna. Hükümdar yetkilerini sınırlandıran bir soylular meclisi var ki bu soylular meclisine de Pankuş denmektedir. Şimdi Hititlerde taht kavgası olmasını istiyorlar. Peki bu taht kavgası olmasını nasıl engelleyeceksin? Diyorlar ki Telipinu yasasıyla birlikte hükümdar kendisinden sonra tahta geçecek olan kişiyi tayin etsin. Yani benden sonra bu hükümdar olacaksın dedi. Hükümdara veliaht belirleme hakkının verilmesi taht kavgasını engelleme yöneliktir. Evet, Hititler toprak gelirleriyle devlet adını askere içilmesini sağlar ki işte o tımar sistemidir. Yine Hititler çok tanrılı bir inanca sahip ve bin tanrı ili olarak da adlandırılıyor. Ve yine Hititlerin bulunmuş olduğu Kapadokya bölgesi arkadaşlar güzel atlar ülkesi olarak da değerlendiriliyor. Güzel atlar ülkesi Kapadokya. Bin tanrı bunların arkadaşlar bir sembolü, bugün bir bisküvi markasının da sembolü, hani resim tamam <laughs> kötü ama sonuçta belki bir yerden hatırlayacaksınız. Ne o? Güneş kursu. Hitit tanrılarında Arinna önemli bir tanrı arkadaşlar. Adaleti temsil ediyor. Mülkiyet yine güvence altında. Yine arkadaşlar insancıl bir hukuk var. Tazminata dayalı bir hukuksal yapılanması var. Ve fidye esasının da geliştiğini görmekteyiz. Hititlerde sosyal sınıflaşma var mı? Evet var. Bu kapsamda yönetici soylular, din adamları var, özgürler var, köleler var. Ve bakın özgürler ve köleler arasında bir ara sınıf. İşte o sınıfta namralar olarak adlandırılmaktadır. Canlar bakın Hititler ortaya koymuş olduğu medeniyet değerleri itibariyle Anadolu'ya birçok yönden kılavuzluk yapmıştı. Mesela başlık parası denilen para Hititlerde var. Tam emin değilim, hata yapmam payımı mazur görün. İvaru olması lazım. Bu çeyize verilen isim İvaru. Tazminat cezasının insancıl olduğunu, güneş kursunun Hititlerin sembolü olduğunu. Yine arkadaşlar bakın yazılı kaya, ivriz kabartmaları. Bakın bu yazılı kayayı Friglerden kalan yazılı kaya olarak karıştırmayın. Hititlerin de bir yazılı kayası var. Yazılı kaya ve ivriz kabartmaları.
Ege göçleriyle birlikte Hititler arkadaşlar çok ciddi bir zarar görüyor ve geç Hitit şehir devletleri dönemi başlıyor. Ve bu devletlere geç Hitit şehir devletleri döneminde arkadaşlar Asurlar ve Persler son veriyor. Bakın Ege göçleri Hititlerin yine Truva diye adlandırılan Çanakkale bölgesinin ve Akaların yıkılmasına, aynı şekilde Mısır'ın da zayıflamasına sebep oluyor. Ege göçleriyle birlikte Tunç devri sona ererek de Demir çağı başlıyor arkadaşlar. Evet. Hititlerin özellikleri bunlardı. Onlar evet, kasket dava diye kodladık. Kapadokya Güzel Atlar ülkesi. Anallar yani tarih yazılı, Asur koloniler çağında yazı geliyor. Sosyal sınıflaşma var. Namra'ya dikkat edin arkadaşlar. Kadeş ilk anlaşmaydı. İmzalayanlar 3. Hattuşili, Puduhepa ve 2. Ramses'ti. Ege göçleri Hitit, Ege zayıflamasına, Truva'nın arkadaşlar yıkılmasına ve Mısır'ın zayıflamasına sebep oldu. Tımar sistemi var. Tabarna, Labarna olarak da geçer arkadaşlar. Kral, Tavananna kraliçe, tazminat cezası var. Destan, Sümer destanı Gılgamış'ı çevirmişti. Kumar destanı arkadaşlar yine Hitit destanıydı. Alacahöyük kazıları vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün katkısı vardı. Başkenti Hattuşaş yani Boğazköy'dü. Telipinu yasası veraset hayatını düzenliyordu. Arina adaleti temsil eden güneş kursu ve federatif örgütlenme vardı. Bu da Hititlerle ilgili gelişmelerin kodlanmış halidir. İşte bakın o bahsetmiş olduğumuz yarışmada derece alan bir başka karikatürü görmekteyiz. Güneş kursuyla mangal yapan memleket evladını hicvetmişler diyelim size. Geçenler Hititler bu şekildeydi. Bakın Hititlerin yaşam alanıyla Friglerin yaşam alanı birbiriyle örtüşüyor. Bu anlamda Frigler Sakarya Nehri dolaylarında kurulmuştu. Ve bakın kurulduğu yer Sakarya Nehri bölgesi. Kurucusu Gordios. Başkenti Gordion. Eğer ki Ankara'dan Eskişehir'e yol alırken görürsün orada bir sapakta Gordion levhasını görürsün. Burada bir Hint tarihi toplum. Frigyalılar Asur ve Lidyalılarla savaş yapmış. Kimmerlerle savaş yapmış. Ve bu savaştan sonra Midas intihar ediyor. Yani Midas kim? Eşek kulaklı Midas, eşek kulaklı Midas diye hani içindeki sır dışa vurup daha sonra kuyudan bu sesle birlikte insanların sırrı öğrendiği efsane var ya, ondan bahsediyor. Frigyalılar mutlak monarşik yönetim anlayışına sahip. Tarım toplumu bakın. Frigya aklımızda tarım toplumu gelsin. Tarım toplumu destekleyen neler var? Bakın onlardan bir tanesi Kibele ya da Kubaba, bereket tanrısı. Yine arkadaşlar su kanalları var. Su kanalları için açılır? Su kanalı tarımsal alanlara su getirmek için açılır. Yine bakın tarımsal hayatı desteklemek adına saban kırmanın cezasına, öküzün bacağını kırmanın cezasına ve ölüm gibi katı kurallar uygulamıştır ve tarım geliştirmek istemiş.
Dokumacılık önemli ve bakın canlar, tapetes adı verilen bir kilim var. Tapetes. Öte yandan Megaron adı verilen bir ev var. Megaron ev. Taş temelli kerpiç ev. Dar bir holden giriliyor. Şöyle giriş olsun. Şöyle geniş bir salon. Ortasında ise ocak bulunmakta. Megaron ev. Çağ ne kadar gelişirse gelişsin evde annelerimizin elinden eksik olmayan bir küçük çengelli iğne var. Ne o? Fibula. Fibula arkadaşlar yine Frigyalılarda bulunmakta. Oyma kabartma sanatı yapmışlar. Yine hatırlarsınız böyle panflüt diye adlandırılan bir çalgı aleti var. Böyle üçgen gibi durur. Üst kısmı mızıka gibi üflemeli bir çalgı alet. İşte o panflüt de Frigyalılarda bulunmakta. Yine hayvanları konuşturan hikayeler, öyküler var. İşte onlar fabl örnekleri var ve kuyumculukta gelişiyor. Canlar bakın bunu Türklerde var ya Bozkır'ın kuyumcusu. Kimdi onlar? Kimdi? Ne? Duyamadık. Evet, İskitler. İskitler Bozkır'ın kuyumcusuydu arkadaşlar. Burada da Frigyalıların arkadaşlar kuyumculukta geliştiğini görürüz. Evet, bu kapsamda arkadaşlar bunu da biraz saçma gibi duruyor kodlama ama sonuçta maksat zihne bir şekilde oturtmak. Belki kafanız böyle daha algınız yüksek olabilir. Tek kol atmak diye kodladık. Panflüt, Gordion başkent, Fibula arkadaşlar çengelliğine fabl hikaye, oymacılık var. Lidyalılarla Asurlarla mücadele var. Tarım gelişmiş, Tapetes denilen kilim var. Megaron ev var, Kimmerler var ve Kibele isimli arkadaşlar bereket tanrısı bulunmaktaydı diyoruz. Geldik Lidyalılara. Bakın canlar, Lidyalıların bulunmuş olduğu yer dedik ki size Gediz ve Menderes arasında bulunan yer. Manisa coğrafyasında daha etkinler. Lidyalılar bir deniz devleti değil aslında. Bir kara devleti ve kara kolonciliği yapmışlar. Bakın bu devlet Gediz ve Menderes bölgesinde kuruldu. Kurucusu Giges. Başkenti ise Sart. Sardes olarak da geçmek. Lidyalılar Asur'da Kimmerlerle mücadele ediyor. Bakın Lidyalılar dediler ki buna Persler diyen de var. Biraz kaynaklar arasında anlaşmazlık da oldu arkadaşlar. Bu savaş sırasında güneş tutuluyor. Perslerle ya da Medlerle çok önemli değil yani sınav açısından böyle bir ayrım zannetmiyorum. Bir savaş yapılıyor. Savaş sırasında güneş tutuluyor. Güneş tutulması nasıl olur? Dünya ile güneşin arasında ayın girmesiyle arkadaşlar olur. Birden gökyüzü kararınca bunlar aman Allah'ım biz Tanrı'yı kızdırdık, öfkelendirdik. O da bizden güneşi alıyor dedi arkadaşlar. İşte o savaşın adı Haleis Savaşı ki diğeri de arkadaşlar bunun Kızılırmak Savaşı olarak da adlandırılıyor. Bu yaşanan olayı tarihçi Herodot anlatmıştı. Herodot'un eseri neydi? Historia. Herodot'un tarih yazılı neydi arkadaşlar? Hikayeci. Ne vardı? Her zaman var. Evet, sonuç yoktu hatırlarsın. Bu güneş tutulmasından dolayı savaşı durdurmuşlar.
Bakın teknoloji nasıl gelişmiş. Hemen yan tarafta şu gördüğünüz Ege bölgesinde kim var? Thales var. Thales. Thales astronomiyle uğraşıyor. Bu adam zaten güneşin tutulacağını o zaman bilmektedir arkadaşlar. Lidyalılarla Persler savaş yapıyor ve Persler Lidyalıları tokatlıyor. Bunun en önemli hükümdarı Krezus olarak geçiyor. Parayı arkadaşlar bulan ilk devlet Lidyalılar. Ve bu para arkadaşlar elektron olarak da adlandırılır. Paranın Ardis isimli hükümdar zamanında basıldığı düşünüyor. Devlet ekonomi geliştirmeye çalışıyor. Serbest pazar ekonomisi var ve yine kral yolu denilen bir yol var. Efes'ten başlıyor ve şu gördüğünüz arkadaşlar yerden başlayıp Asur, Ninova. Ninova Asurların başkenti arkadaşlar. Buraya kadar giden yer. Kral yolu uluslararası ticareti geliştiriyor. Ve bakın bunların Karun adı verilen bir hazinesi var. Karun hazinesi. Bakın o Karun hazinesinde bulunan bir kanatlı at broşunu kaçırmışlardı. Sonra hükümetimizin yapmış olduğu girişimlerle Uşak'ı tekrar arkeolojisine getirmişti. O kanatlı at broşu da Hipokampos olarak geçiyor. Bunlar biraz ekonomik yönden parayı bulmuşlar galiba. Diyor ki kardeşim askerliği ben yapmayayım, şu ameleler yapsın. Ama abi adam neyi seviyor? Vatanı değil, parayı seviyor. O yüzden de vatan sevgisi arkada olunca ülkede çok uzun soluklu kalmıyor arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Ne diyorlardı? Bu ihtiyaçları hiyerarşisi vardı canlar, siz bilirsiniz. Neydi? Ay, bu Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde ne diyordu? Diyor kardeşim. Sen bu adamın karnını doyurmazsan bu adam gidip sanata, edebiyata yatırım yapmaz. Ama bunların parası var. Parası olunca sanata, edebiyata yatırım da var. Bakın arkadaşlar, Ezop isimli masallarıyla ünlü. Bunda yine çok tanrı din arkadaşlar inandıkları bilinmektedir. Lidyalıların özelliği bu. Tek saf mekap diye kodlayalım. Hadis, güneş tutulması dedik arkadaşlar. Parayı bulan topluluk, Ezop masalları, Kral Yolu, Sart, başkent arkadaşlar, Sardes, Sart, Kurusu Giges, Ardis parayı bulan, Fenike alfabesini bir süre kullanmışlar. Medlerle, Perslerle mücadele etmişler. Bakın canlar, Medler ve Persler aynı şey değildir. Medler Perslerden öncedir ama böyle bir ayrım içerisinde girmek çok akademik anlamda kolay değil. Böyle bir detaylı bilgi ihtiyaç olduğunu da düşünmüyoruz. O anlamda bazen bilgi karmaşıklıklarının olduğunu söylemek mümkündür. Kimmerlerle mücadele ettiler, Asurlarla ve Perslerle mücadele ettiler ve Persler arkadaşlar bunları yenmiş, mağlup etmiştir. Evet canlar. Para, para, para. Kim demiş? Napolyon demiş. Bu paranın işe yaramış olduğu yerlerden birisi de takılar. Evet, gelenin amcasından bir koyun postu. Adam da diyor abi Lidyalılar bir şey icat etmişti. Yani koyun postunu boş ver, sen bize parayla gel demiş. Leman iyi bir karikatür. Bir bakın canlar, bunlardan birisi Urartu.
Urartuların bulunmuş olduğu yer Van Gölü'nün çevresi, bunlar Hurri kökenli kavim. Bakın Urartular Çeçence ve İngilizce ile akraba bir dil. Ve Van Tuşpa Urartuların başkenti. Urartuların mücadele ettiği devletler arasında Asur, Babil ve İskit bulunmakta. Kim onlar? Medler. Bunlar Ennam adı verilen eyaletleri var. Krala bağlıdır. Çok tam din anlayışı var ve savaşçılar. Ve en büyük tanrıları da Haldi'dir. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Taş işçiliği gelişmiş arkadaşlar. Bakın Şamran adı verilen su kanalı var. Şamran su kanalı. Minoa zamanında inşa etmiş bir su kanalıdır. Şamran su kanalı yaklaşık 45 kilometre civarında oldu ve hala da kullanıldığı bilinmektedir. Yani kuruldukları yerlere aman dikkat. Başkentlere aman dikkat. Yani bunun A'dan Z'ye her birini vermeye çalışsak da gelen sorular böyle değil. Eski çağ tarihi çok çok yıpratıcı ama sınava girdikten sonra eğer çok detaya inersen Allah belanı vermiyor. Ben bunun için bu kadar kastım diye homur homur homurdanırsın. Tamam, tedbir elden bırakmayalım. Elbette ki biraz dozu yüksek dozda verip çalışmakta fayda var. Ama unutmayın, eski çağ tarihinden çok silkeleyen soruyla karşılaşmadık diyoruz. Evet canlar. Ve Cihet abim diye kodladık. Van'da kuruldu. Çeçen ve İngilizce ile akrabaydı. Huriler arkadaşlar kökenli. Eyaletleri var. Ennam, tarımla taş işçiliği gelişmiş. Asur, Babil ve İskit'le mücadele arkadaşlar vardı. Ve Medlerle savaş yapmışlardı dedik. Geldik İyonlara. İyon. Milattan önce 1205, milattan önce 545 yıllarında yaşamış. Dor baskısıyla bakın Yunanistan'da yaşayan Dor baskısında, Dorlar baskısıyla Akalar geliyor ve İyonları arkadaşlar kuruyor. Bunlar hem okudum hem de yazdım, yalan dünya senden gezdim, aman. Bunlar okumuş millete söyleyeyim size. Bunlar da ilik ilik almış yürümüş, dikkat edin canlar. Bakın bunlar bir şehir devletlerinden oluşuyor. Böyle savaşçı bir toplum değil, medeniyet toplumu. İyon Rönesansı denilen ilk çağ Rönesansı'nın İyonlar ve Yunanlar'da yaşandığı ifade edilir. Çeşitli yerlerde şehir devletleri kuruldular. Merkezi krallıkları yok. Bakın bu kapsamda İzmir, Milet, Foça, Bergama, Efes önemli İyon şehir devletleri arasında bulunmakta. Bunlar Lidyalılarla sürekli papaz halindeler. Lidyalılarla savaş yapıyorlar. Ama bu Persler yok mu Persler? Persler Lidyalıları da perişan etmiş. İyonları da arkadaşlar perişan etmiş. Daha sonra bunları kurtaracak olan Makedonya olacak. Kurtaracak demeyelim ama intikamını alacak olanlar.
Şehir devletlerinden oluşuyorlar ve siyasi birlikleri arkadaşlar, bu anlamda kültür birlikleri var. Ha, İyon neresi sorusunun cevabı yani orada İzmir, Milet, Foça, Bergama diyoruz ama bak yani Sinop'ta da bir İyon var. Çanakkale'de de İyon var. Büyük İskender gidiyor Diyojen'in yanına. Söyle diyor, ne istersen iste söyle. Adam ne diyor? Gölge etme, başka ihsan istemem diyor. Felsefeci adam. Gölge etme, başka ihsan istemem. Tanrılarını insanlar gibi düşünmüşler. Ve yine Yunan tanrılarına inanmışlar. Zaten köken olarak Yunanlar. Denici ve kolonici toplumlar arkadaşlar. Bakın bunların dedik ki İyon Rönesansı, bilim hayatı gelişmiştir. Bakın Diyojen arkadaşlar felsefede öne çıkan bir isim. Hakeza Thales güneş tutulmasını bulan kişi arkadaşlar. Yani az önce bahsettiğim Lidya Pers savaşlarında güneş tutulması vardı. Pisagor matematikte arkadaşlar öne çıkmış. Hipokrat, malum Hipokrat yemini var. Hekataios edebiyatta, Anaximenes fizikte öne çıkış. Artemis tapınakları arkadaşlar İyonlara aittir. Bakın İyonlar, İyon Rönesansı denilen aydınlanma dönemini yaşamış olmasıyla ünlü. İyon Nizamı adı verilen bir mimari akımlarının olduğunu görmekteyiz. İyon ihtilali de Pers saldırılarına karşı İyonların yapmış olduğu ayaklanmalar İyon ihtilali olarak da adlandırılmıştır diyoruz. Bakın canlar. Sınav sorusu. Allah, Cemşit düşünüyor ama biraz mutlu. Soru kolay gibi duruyor. Cemşit. Bakalım aşağıdakilerden hangisi eski çağda Anadolu'da kurulmuş devletlerden birinin başkenti değildir? Ama Cyrus neresiydi? Lidya. Tuşba neresiydi? Urartu. Hattuşa neresiydi? Evet, Boğazköy, Hititler. Gordion neresiydi? Frigya. Peki Ankara dediğimiz yer neresi? Ankara. Başkent? Hayır yok. Cevap o halde nedir? Yapıştır geç. Ankara doğru cevaptır. Peki, burada dersimizin bu kısmını noktaya koyalım. Ha, yani az önceki soruları çoğaltmak mümkün, onu söyleyeyim sizlere. Bir sonraki dersimizde haritayı karşımızda gördük. Neymiş? Mezopotamya. Mezopotamya uygarlığında görüşmek üzere. Haydi canlar, hoşça kalın.